Arkadaşlar merhaba. Opel Astra H kasa araçlarda hız sabitleme sistemini bugün size anlatmaya çalışacağım. Opel Astra'nın H kasa modellerinin tamamında hız sabitleme sistemi sinyal kolunun üzerine entegre edilmiştir. Dikkat ederseniz arkadaşlar, temel olarak tuşların fonksiyonları şu şekildedir. Yukarı hareket, aşağı hareket ve resetleme tuşudur. Yukarı tuşuna bastığımız zaman hız sabitlenir ve hafızaya alınır. Örnek vermek gerekirse doksan kilometre hıza ulaştığımız zaman yukarı tuşuna bastığımız zaman, dikkat edin ok işareti var. Kadrajın bulunduğu andaki hızı hafızaya alır ve hız sabitleme sistemi devreye girer. Devreye girdiğini şuradan anlıyoruz. Şuradaki logonun aynısı ekran kadrajının üzerinde yeşil olarak çıkıyor. Yeşil olarak çıktığı zaman hız sabitleme sisteminin devrede olduğunu anlıyoruz. Daha sonrasında ise arkadaşlar önümüze herhangi bir engel çıktığı zaman e, frene basabiliriz, debriyaja basabiliriz ya da kendi isteğimizle resetleme tuşuna basıp hız sabitleme sisteminden çıkabiliriz. Hızımız yavaş yavaş azalmaya başlar. yetmişe altmışa düştüğü zaman şuradaki tuşa bastığımız zaman arkadaşlar dikkat edin kadrajdaki ifadeye, hız yavaş yavaş demin hafızaya aldığımız doksan kilometre hıza gelene kadar devam eder. doksan kilometre hıza geldiği zaman orada durur. Yani şunu anlatmak istiyorum. Üstteki tuşa bastığımız zaman hem hafızaya alır hem de hız sabitleme sistemi devreye girer. Alttaki tuşa bastığımızda ise yukarıda hafızaya aldığımız hıza kadar araç hızlanır ve durur. Bunun yanında arkadaşlar e, hızımızı buraya teker teker basarak artırabiliriz. E, sabit tuttuğumuzda ise hızımızı daha hızlı bir şekilde gaz pedalına basar gibi artırabiliriz. Yine alttaki tuşa teker teker bastığımızda hızımızın birer birer azaldığını görürüz. Basılı tuttuğumuzda ise hızımız daha bir, hızlı bir şekilde azalmaya başlar. Bunların yanında hız sabitleme sistemini yine e, temel olarak dört şekilde e, devreden çıkarabiliriz. E, frene basınca hız sabitleme sistemi devreden çıkar. Debriyaja basınca hız sabitleme sistemi devreden çıkar. Resetleme tuşuna basarsak aynı şekilde devreden çıkar. Bir de arkadaşlar hızımız otuz kilometrenin altına düştüğü zaman hız sabitleme sistemi devreden çıkar. Yine şunu unutmayalım. Hız sabitleme sistemi doksan kilometre hız ya da yüz kilometre hıza biz sabitlediğimiz zaman bunda ufak tefek sapmalar olabileceğini unutmayın. E, atıyorum bayır yukarıya doğru çıkarken e, üç dört kilometrelik e, aracın işte e, hızının geri kaldığını, bayır aşağı iner, inerken ise ya da yokuştan aşağıya doğru inerken ise hızın birkaç kilometre yükselebildiğini, yükselebileceğini unutmayın. Bunun haricinde şunları da söyleyeyim arkadaşlar. Hız sabitleme sisteminin temel olarak kullanım amacı şudur.
Öncelikle amacı uzun yol şoförlerine kullanım kolaylığı sağlamakta, sağlamaktır. Çünkü yaklaşık arkadaşlar dört beş saatin üzerinde ayak sürekli gaz pedalında olduğu zaman insanın, e, insanı belirli bir süre sonra bu rahatsız etmeye başlaya-, başlamaktadır. Ama hız sabitleme sisteminde bu sorun ortadan kalkmaktadır. İkinci bir kullanım sebebi ise yakıt tasarrufu sağlamasıdır. Hızın ve motorun belirli bir rolantide çalıştırılmasından dolayı ciddi bir yakıt tasarrufu da sağlamaktadır hız sabitleme sisteminin kullanılması. Yine üçüncü olarak hız sabitleme sistemini radardan ve şehir içi hız limitlerinin olduğu bölgelerde o zaman aralığını hızlı bir şekilde geçmek amacıyla en hızlı şekilde ve en doğru ölçümde geçebilmek amacıyla kullanılabilmektedir. Yine böyle üçüncü bir faydası da bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar ben size hız sabitleme sistemini yolda giderken de anlatmak istiyorum. Hız sabitleme sistemini yol üzerinde şimdi size uygulamalı olarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar hızımı hızlandırıyorum. Ekran kadrajına dikkat ederseniz arkadaşlar altmış kilometre hıza geldiği zaman hız sabitleme sisteminin üstteki tuşuna basıyorum. Yeşil logoyu görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda hızımız altmış kilometre hıza sabitlenmiş durumda ve araç gaz pedalına basmadan kendiliğinden gidiyor. Arkadaşlar e, hız sabitleme sistemini devreden çıkarıyorum. Frene hafiften dokunuyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi hızımız kadrajda yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Bu sefer hız sabitleme sisteminin alttaki tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bastığım zaman bu sefer altmış kilometreye kadar araba kendiliğinden hızlanacak. Arkadaşlar gaza basmıyorum, görüyorsunuz. Kendiliğinden hızlanacak ve orada tekrar hızı sabitleyecektir. Dikkat edin, demin sabitlediğim hıza gelerek hızı sabitlemiştir.